Yani Aşure gününe tazim ve hürmet etmek tabi gecesi önce geliyor. Bu gecesidir, yarın günüdür. Buna tazim demek, hürmet etmek, değer vermek. Bir günah yapıyorsan o gün yapmamak. Alışkanlıkların varsa yani o gün o gece yapmamak. Yasin okumuyorsan diyelim her gece okuyorsan o gece okumak. İşte Tebarek her gece okumuyorsan ki Tebarek'in her gece okunması çok önemli ama okumuyorsan o gece okumak. Tazim böyle olur. Yani tazim, hürmet, ikram. İkram Arapçada değer vermek. Tabi burada mübarek geceye güne çay, çorba ikram edecek halimiz yok. Nasıl ikram olur? İşte diğer geceden farkı nedir yani? Dünkü geceyle bu gecenin bir farkı olması lazım. İbadet artıracaksın, işte Kur'an tilaveti artıracaksın, nafile namazı artıracaksın. Özel bir namazlar var mı? Var. Onları da söylerim. Yarınki günün ikramı ne olur? Oruç tutacaksın yani. <laughs> Yarınki gün oruç tutmamak çok acayip bir hasar, küllün zarar. Ramazan orucu tutan herkes tutsun yani. Farz değil, vacip değil ama o kadar kuvvetli sünnet ki. Artık kurtlar, kuşlar, hayvanlar tutuyor. Karıncalar ufalanan şeyleri yemiyor yani. Bu kadar ulema meşayih bunu beyan etmişler. Ceylan geldi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte mesela. Bu kadar kitaplarda bunlar zikrediliyor. Yani hayvanlara kadar tazim edilen, mahlukatın hepsinin bildiği, değer verdiği bir günde yani Müslüman biraz farklı hareketler yapmak durumunda. Yani günümüzü gecemizi şaşırtmışız yani. Kimileri de şimdi tatilde falan. Tabi tatilde olmakta bir zarar yok. Ama gaflette olmakta zarar var. Yani insan bu orucu tutacak. Tatilde de olsa tutacaksın. Ya da gününü tatilini ona göre ayarlayacaksın.